Olarak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina'nın en son oyununu oynayacağız arkadaşlar. Slendrina X. Yanımda Metin var. Metin hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunda dört tane düşmanımız var. iki evcil örümcek, bir Nosferatu Slendrina.
De.
Easy, medium, hard. Biz bir medium'dan başlayalım. Arkadaşlar üç tane zorluk var bu oyunlarda.
Medium mu?
Evet.
Medium var mıydı lan?
Ee, önceden öyleydi. Arkadaşlar bu bu arada Slendrina The Solar ikiyi oynamıştık.
Önceden.
Daha bunun diğer oyunlarda var. Onları da oynamamız lazım.
Bu en sonuncu oyunudu.
Evet. Bundan sonra arkadaşlar Granny serisi başlıyor.
Slendrina'dan yani bizim için Granny serisi yok ya burada.
Evet. Şimdi arkadaşlar oyun bu nasıl bir kapı? Kapı kilitli.
Vay bismillah.
Bismillah. Bu ne oğlum? Arkadaşlar ödüm patladı lan.
Arkadaşlar.
Alan Allah seni odunu gör nereye koymuş. Bir de odunu nasıl atacağız lan?
O deşikten at.
Böyle vur, vur, vuracak mıyız yani? Arkadaşlar sonunda bir şey...
Basılı tut.
Ah!
Ne alakası var ya?
Lan! Abi bu nasıl bir odunla kapı mı açılır lan? üç saatte bulmak istiyorum. Kafayı yedim ya. Arkadaşlar kafayı yedim ya. üç saatte kapını açmaya çalışıyoruz. Odunu gör nereye arkadaşlar?
Saat yani ciddi.
Arkadaşlar şu... Bu arada Nosferatu... Nosferatu. Arkadaşlar bu arada iki tane örümcek var. Nosferatu var, Slendrina var. Şu an ultra zorluk yani. Şu an tünellerden geçiyorum. Nereden geçiyorum? Mahzen burada. Ne? Burada bir şey. Harita mı lan bu? Bu ne? Aa, haritayı gösteriyor. Ama ben haritadan bir merdiven bulduk şu an. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorum. Yani amacımız ne bu oyunda? Nasıl bitiriyoruz? Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar ben merdiven zannettim var ya. Bu nasıl bir...
Aa, oraya çıkma.
Galiba burası çıkış kapımız öyle bir şu an. Şurada Slendrina fotoğraflar, aman aman.
Lan.
Bu nasıl bir ön... Peki örümcekleri nerede bunların?
Senin sıfatına.
Harbi sıfatını tük.
Sanki çok güzel görünüyor da her yerin fotoğrafını atmış.
Harbi. Aa, entrance şey diye bir şey var. Onu bulduğumuzda artık bilmiyorum nereden bulunuyor ama. Acaba Nosferatu'lar nerede? Aman hiç görmeyelim bence yani. Gör görmezsek daha iyi.
Ancak fışkırıyorlar ya. Önümüze çıkıyorlar bir anda.
Arkadaşlar bu oyun Granny'den daha zor bir oyun.
Çıkabilir.
Yemin ediyorum. Şu an nereden gidiyorum? Neredeyim ben şu an? Hiç mi?
Zor değil yani. Granny sen öğreşmişsen Granny sen hep bil, bitiriyorsun.
Çok kafa karış, kafa karıştırıcı. Doğru, kafa karıştırıcı. Bu ne lan? Çekmece aç bakayım.
Bir dakika.
Aa, anahtar buldum. Acaba nerenin anahtarı?
Bir, bir dakika.
Şurada bir yer var, şu yuvarlak. Acaba orası nereye gidiyor?
Bu kırmızı yer nerede?
C bizim kendi noktamızı gösteriyor herhalde.
Ee,
Şu an neredeyiz biz?
aa anahtarımız oldu.
Acaba anahtarları nereye açıyoruz?
Belki anahtarı topluyoruz.
Arkadaşlar bu oyun çok...
Kapının yanına git. Çıkış kapısı.
Aa, acaba bunların yatakları olabilir mi? Şu an hiçbir fikrim yok.
Çıkış kapısına git.
Ee, anahtar lazım. Entrance key diye bir şey. Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Belki biz anahtarları toplayacağız, sonra oyunu bitecek.
Aa! Arkadaşlar evcil örümcek dedim ya, biri bu. Acaba ikincisi? Ödüm patladı.
Çok zor ya bu oyun.
Arkadaşlar nos...
<laughs>
Arkadaşlar örümcek geliyor. A- abi bak karşıma biri çık.
Çok zor ya.
Bak size bir tane tahmin yapacağım. Karşımda Nosferatu çıkacak. İzleyin. İzleyin.
Çıkmazsa.
Aa!
Çıkmazsa bozuluşuruz.
Aa! İkincisi de...
<laughs>
Aa! Abi bu nasıl oyun?
Oyun değil bu.
Abi ikincisini de gördüm.
Film film.
Oğlum nasıl oyun bu? Oğlum bu ne?
Biz full kaçalım işte.
Acaba Nosferatu nerede şu an? Hiçbirini görmeyelim bence. Görmek bile istemiyorum. Oğlum bunlar peşime bırakmıyor mu? Acaba burada silah var mı? Yoktur herhalde. Arkadaşlar böyle şeyler... Bu şimdi bizi öldürebiliyor mu? Öldürür herhalde ya.
Hasar verdi az önce.
Acaba Nosferatu nerede? Ulan ay, görmeyelim bence ya.
Aqua bas bir. Lan
Abi bu peşimizi bırakmayın. Bak Granny içindeki örümcek bırakıyordu ya.
nasıl kurtulacağız ki?
Ya ben de anlamadım ki acaba öldürebiliyor mu? Şu an çok denemek istemiyorum. Yok. Abi bu arada bunun ikincisini de gördük. İkinci örümceğini ama aynı şey. Ben farklı tip zannettim. Bu arada ben nereye gidiyorum? Ben tünelden geçiyorum. Oğlum bak biri karşıma çıkacak şu an. Hayır. Hayır. Sakın. Lan Slendrina... Masa var. Oğlum nereye geldi? Mutfak mı? Lan!
Vurayım.
Aa! Ne bu? Ne istiyor bu? Oradan bir şey istiyor. Oradan tahtayla kapalı. Ne yapacağız şimdi? Ne? Nasıl? Oğlum şu örümcek artık peşime bırakabilir mi?
Umarım bırakır.
Abi şu an arkadaşlar oyunda Nosferatu'yu görmedik ama görmeyelim bence. Hiç gerek yok. Şuraya gidin. Oğlum ben nereden gidiyorum? Adam akıllı inceleyemedim ki.
Oyunu çözmemiz gerek. Oyunu çözmemiz.
Yatak odasına girdim ama keşke girmeseydim. Sonunda bıraktı. Arkadaşlar üç saatte kovalıyor ya. Sonunda kurtulduk.
Evet ya.
Ulan önümden önümden de örümcek çıksa var ya. Kafayı yedim ya. Şunu alamıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu anahtarla nereye açıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Biraz bir oynayalım. Arkadaşlar bir şey bulmak istiyorum şu anda. Bakın. Bak burası yatak odası büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Burada bir şey var mı? Ee, e, arkadaşlar. Bakın haritaya hiç bakmıyoruz şu anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha oynayacağım. Şu an oyun çok garip şu anda. <gasps> Ha?
Ne oldu be?
Aa, piyano bulduk. Ne alaka?
Salalım.
Ben nereden gideceğiz? Nasıl bir oyun? Şu an arkadaşlar, şu an aklımda on çok fazla soru var. bir. Nosferatu nerede? iki. Nerede? Nasıl kaçacağız? üç. Şu anahtar ne işe yarıyor?
Abi.
Biz o oyunu çözemedik.
Harbi. Hiç karakterleri gör görmeyelim. Bu ne? Işık var burada. Arkadaşlar bu oyunda amacımız ne? Hiçbir fikrim yok ya. Diğer oyunları aç buçuk anlarım da yani bu oyunda hiçbir şey söylemiyor ki. Arkadaşlar yok.
Örümcek kovalıyor mu?
Arkadaşlar yorumlarda Slendrina tipi de farklı bu arada burada. Arkadaşlar yorumlarda taktiklerinizi bekliyorum. Bu oyunu oynayanlar lütfen yorumlara yazın. Bence illa oynamışsınız da yani e, çünkü hmm, yani e, çokun çoğunuz oynamıştı. Ben bu oyunu ilk defa görüyorum bu arada. O yüzden.
Yani be.
Normalde arkadaşlar bu iki bin on üç mü on beşlerde falan var yani. Granny e, yani Granny iki bin on yedide çıktı zaten de.
Evet. Zaten.
Mavi kapı var ve bu kilitli. Bu ne oğlum, mavi kapı ne? Yani şu an her yerden bir kapı çıkıyor be. Oğlum her yere bin defa girdim.
Evet ya.
Oğlum niye etrafta bir şey yok? Bu nasıl oynuyor? Arkadaşlar biraz daha oynayıp bitireceğim az sonra videoyu da hiçbir şey bulamadık. Ben onu üzüldüm şu anda. Aa, buraya girme.
Evet.
Lan! Merdivenden giriyorum. Arkadaşlar bakın. Nosferatu'yu görmedik. Oyun bizi mi kandırıyor?
Nosferatu yoktur belki.
Var.
Varsa neden?
Fotoğrafta gözüküyor.
Varsa neden çıkmıyor?
Bak hep Slendrina çıkıyor karşımıza.
Nosferatu bence bir odada falan, oradan hiç çıkmıyor.
Aa bak o olabilir. O mantıklı. Şu an kafa bak yine yine bir kapı bulduk. Bu arada el tuşu çıkmıyor. Elinizi ekrana basmanız gerekiyor bu oyunda. Granny'de mesela öyle.
Granny'de eğilmek bile var.
El tuşu yani. El tuşu da var orada. Aa, aa anahtarlı kapı buymuş. Açtık burayı. Oğlum bu ne lan? Ben videoyu bitiriyorum çünkü arkadaşlar ben böyle bir oyun gördüm. Çok saçma sapan bir oyun.
Evet yani çok saçma.
Al örümcek geliyor. Gelsin bakayım öldürebiliyor mu bari onu görelim. Arkadaşlar yani ben böyle bir oyun görmedim yani. Çok kötü bir oyunmuş. Yani hiçbir şey yok.
Evet. Hiç sevmedim ben de.
Şu an öldüremiyor beni. Aa öldüremiyor beni. Yoksa öldürüyor mu? Evet öldürdü. beş altı kez falan vurduğunda öldürüyor. Büyük, büyük, büyük ihtimal hard'da bu değişiyor. Arkadaşlar game over olduk. Ne normal. Arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz.
Bu videonun sonuna gelelim.
Ee, arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Slendrina X'i gördük. Bakın şurada resimde Nosferatu'yu gösteriyor ama gelmedi şu anda. İki evde örümceği gördük. Slendrina'yı gördük. Arkadaşlar yorumlarda taktiklerinizi bekliyorum. Lütfen like atıp kanalıma abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çekmek istediğimi söylersiniz belki çekerim. Çok çekmeyiz değil mi?
Evet yani seks sevmedim ya, sıkıcı.
Yani yani çok kötüymüş. Yani hiçbir anahtar çıkmadı. Ne bileyim.
Artık videonun sonuna geliyoruz.
Neyse. Arkadaşlar diğer oyun diğer oyunun videosu arkadaşlar Slendrina The Forest olacak arkadaşlar. Evet, siz sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.